Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlarınız için ben Merve. Kendi tarzımda içerikler üretiyorum. Bugün bir saç kesim videosu çekiyorum. Bu video çok spontane gelişti. Aslında saç kesim videosu derken sadece kahkül keseceğim. Çünkü saçlarımı seviyorum uzun haliyle. Kıymam yani onlara. Daha önce kahkül çok kullandım. Ama bu seferki istediğim normalden biraz daha farklı. Ben arada bir sıkıldıkça kahkül keserim. Sonra kahkülden sıkılıp uzatmaya çalışırım. Bu kısır döngü hep devam eder. Birçoğumuzda böyle oluyor bence bu. Normalde kullandığım kahkül hep e, kısa ve sık oluyordu. Yani bu kısa gotik kahküllerden oluyordu. Şuraya fotoğrafını ekleyeceğim. Bu sefer yapmak istediğimse daha önce hiç denemediğim bir kahkül şekli. Onun da yine fotoğrafını ekleyeceğim buraya. Benim önceki kestiğimden daha uzun olacak ve daha seyrek olacak bu sefer. Önceki kestiğim çünkü peruk gibi oluyordu. Yani dümdüz oluyordu ve e, dümdüz olması için de bayağı uğraşıyordum yani. Hatta en son kestiğimde iç kısımlara biraz fazla girmişim. O yüzden saçımın şekli çok düzensiz şu anda. Hani şöyle bir yer var, şöyle bir yer var. Yani böyle kat gibi bir garip oldu şu anda. Saçımın şekli bir acayip zaten. O yüzden de diyorum ki yani bu kahkülü keseyim. Sevmezsem en fazla uzar. Hani zaten saçımın şekli şu anda çok karman çorman. O da yani uzar gider diyorum açıkçası. Çünkü daha önce seyrek kahkül hiç kullanmadım. Yani hayatımın hiçbir döneminde kullanmadım. Ya normal kahkül çocukken falan kullandım ya da e, kısa gotik kahküllerinden kullandım. Bu peruk gibi olanlardan. Sinek. Ben bu kahkülü uzatırken ya aslında şöyle yaptım. E, kahkül kullanmaya devam edecektim ama fazlalık kestiğim yerler uzasın dedim. Şu uzun yerler oralar aslında. Buraları da kahkül kullandığım dönemler. Sonra dedim ki tamamen uzatayım. Tamamen uzatınca da böyle önleri kısa kaldı. İşte şuraları uzun kaldı. Kendi saçım böyle falan. Bir garip oldu. Bazı fotoğraflarda şu önleri kabartıp e, çekildiğim oldu ve çok güzel kabarıyor. Mesela şu kısalıkta e, bir kahkül ya da perçem diyeyim. Çok güzel böyle e, kabarıyor yani hoş duruyor. Ama bu seyrek kahkülde denemek çok istiyorum. Hatta Instagram'da bir anket açtım. Sizce yapsam mı yapmasam mı diye yabancı takipçiler de var. Onlara da sordum. Genelde Türk takipçilerden hayır cevabı gelmiş. Şaşırmadım. Hatta o anketin sonucunu da yine buraya ekleyeceğim size. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde kırk üç evet denmiş, yüzde elli yedi hayır denmiş. Yani hayır da dense sonuçta içimde kalacağına yapayım daha iyi. Yani o modeli hiç denemediğim için böyle seyrek seyrek olacak. Çok da hani beni zorlayacak bir model olacağını düşünmüyorum açıkçası. Normal Her zaman kullandığım şekilde kessem evet sıkıntı. Yani hem kısa kesiyorum hem gür böyle sık kesiyorum. Onu hiçbir şekilde değiştirme şansım yok. Yani uzatmam gerekiyor mecburen. Ama bu sefer hani şu hizalarda hani çok kaşımı kapatmayacak şekilde ve böyle seyrek seyrek olsun istiyorum. Zaten fotoğraflarını da eklediğimde anlayacaksınız nasıl istediğimi. Saç kesme işlemini banyoda yapacağım. Dilerseniz şimdi saç kesme aşamasına geçelim. Evet, şimdi banyoya geldim. Bu krepe tarağıyla ayarlayacağım ne kadar yoğunlukta keseceğimi. Bir de normal makas. Saç makasım yok şu anda. Zaten çok fazla kesmeyeceğim için yani normal makasla da kessem olur. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şimdi şuraları görüyorsunuz, çok saçma duruyor. Ya kakül kesince bence daha iyi duracak ya. Hani böyle özellikle yapmışım gibi falan duracak. Öyle düşünüyorum. Aslında size bir de şöyle göstereyim. Bakın. Hani şöyle şu seyreklikte düşünün. Kısa olacak, böyle olacak ama kaş hizamda olacak. <laughs> Hani umarım düzgün kesebilirim. Hatta saçımı topladım. Karışıklık olmaması adına. Ya bunu ayarlamak gerçekten çok zor. Kahkül kullanan biri olarak gerçekten kahkülle uğraşmak çok zor. Ama hani böyle seyrek olacağı için seyrek ilk defa kesiyorum. Hani hiç seyrek kesmeyi de düşünmedim daha önce. Yani bu ara deli gibi takmış durumdayım seyrek kahküle. Niye bilmiyorum. Hani çok rahat edeceğimi düşünüyorum. Bir de şey düşünüyorum, acaba dar bir alan mı kapsasa bu kahkül? Biraz daha geniş bir alanı mı kapsasa diyorum ama bence dar bir alanı kapsasa daha iyi olabilir. Hem daha seyrek olur. Hem de dar olması daha hoş durabilir. Tabii şu an yanlarda kısa kahküllerim var işte. Onlar biraz işi bozuyor. En kötü ekleme yaparız. Tekrar keseriz ya. Hani baktık olmuyor. Dar hoşumuza gitmiyor. Biraz daha keseriz. Onu yapmak istemediğim için şimdiden ayarlayayım istiyorum. Burayı bir önce lastikle bir tutturacağım. Şöyle bir. Şimdi bir yanlar eşit mi değil mi bakmam lazım. Şöyle. <laughs> Evet, yeni saçım bu şekilde. Aslında saç kesmeyecektim, sizi kandırdım diyormuşum. Bence eşit. Birazcık takıntılıyım ya. Eşitlik, simetri falan. Gerçekten. Keşke olmasaydım ama öyleyim yani. Yapacak bir şey yok. Çok seyrek olursa ekleriz. Ekleme yaparız diyorum. Çok böyle kahkül gibi durmayacak. Hani seyrek olacağı için rahat rahat onu saçıma da atabileceğim. O yüzden aslında seyrek istedim. Sıkılırsam da saçıma böyle atabileyim diye. Şu şekilde perçem gibi. Evet. Şimdi bu şekilde keseceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kaşlarım yani tam şu hizada falan kesmek istiyorum. Şöyle falan olacak. <laughs> Önce biraz uzundan başlayalım, olmadı. Kısaltırız diyeceğim. <laughs> Oha! Eyvah. Eyvah. Kısa kaldı. Of, istediğimden kısa oldu bu şu anda. İstediğimden kısa oldu. Maalesef. Neyse, birkaç güne uzar ya. <laughs> Ne yapayım? Birazcık havaya kalkmış bunlar niyeyse. Aslında o kadar da kısa değil ya. İyi oldu bence. Tabii şu an çok yani ayrı kullandığım için kahkül gibi birleşmiyor. Ay çok güzel olmadı mı? Saçlarım saniyesinde yağlandı tarayınca. Maalesef yağlı saçlara sahibim. Buradan yine saçlarım uzamaya devam edecek. Hem küçük bir bölgeyi almış oldum. Hem de içimde kalmamış oldu. <laughs> Ama tabii düzeltmem gerekiyor ve bir tık daha uzaması gerekiyor. Birazcık kısa kaldı. Çok az. Yani bir yarım santim daha uzarsa bence olur. Şimdi şurayı bir toparlayayım. Ondan sonra biraz da şu önleri düzeltip size tekrar göstereceğim. Şu yanları topladım daha net anlaşılsın diye. Şu an biraz istediğimden kısa kaldı. Biraz fazla kesmişim. Yani bir yarım santim falan daha uzamasını istiyorum. Zaten birkaç güne kadar uzayacağını düşünüyorum. Seyrekliği iyi gibi. Çünkü ben seyrek istiyordum zaten. Hatta şunları çıkarıp da bir tekrar bakalım.
Videoyu bitirmeden önce saçımın son halini de tekrar çekip size koymak istedim. Kahküller henüz istediğim uzunlukta değil. Çok az daha uzaması gerekiyor. Ancak şöyle bir şey yaptım. Jilet yardımıyla şu kısımlara da biraz kat verdim. Bakın şuralar biraz kısa gördüğünüz gibi. Bu taraflarda aynı şekilde. Hatta şuralara da bir tık e, kat attım. Ne kısalttım. Jiletle çok kontrollü bir şekilde kesebildim saçlarımı. Ama bayağı yumak yumak oldu yani çıkanlar. Çok uğraştım odayı temizlerken. Bayağı her yer küçük küçük saç telleriyle doldu. Ben yıllarca hep düz kullandım yani hiç katlı saç hiç kullanmadım. Yıllar sonra ilk defa kesmiş olabilirim kat, öyle söyleyeyim. Böyle yoğun bir kat değil de hani daha doğal bir kat oldu zaten. Sadece şu üst kısımlar kısaldı. Gördüğünüz gibi ara ara. Bir de şu uçlarda ön kısımlarını sadece şöyle. Bakın şuraları. Şöyle. Yine şu uçları düz. Arka kısımları. Sadece ön kısımları şöyle birazcık kısalttım. Ki tepeler böyle katlıyken uçlar düz biraz garip durdu. Biliyorsunuz ön kısımlar zaten uzama aşamasındaydı. Ben de dedim kesmişken tepeleri de kat yapayım. Hani baktım beğenmedim. En kötü hepsi uzar tamamen. Şöyle kabartmak için daha çok kestim aslında ben oraları. Ama normalde kabartmadığımda da oraların yani duruşu böyle hafif kabarık gibi duruyor. Elvira'nın saçı gibi oldu gerçekten. Açıkçası ben son halini beğendim. Çünkü yıllardır hep düz siyah, düz siyah kullanıyordum yani. Bir dönem gri olmuştu. Gri olduğu dönemlerde mavi oldu, lila oldu, yeşil bile oldu yani. Yanlışlıkla oldu gerçi o ama gri tutturmak için hep e, uğraşıyordum o dönem. Kendim yapmaya çalışıyordum. Çünkü kuaförler berbat etti saçımı. E, yani kendim daha iyi yaptım öyle söyleyeyim. Sonrasında toparladım. Tabii her yere eşit ve güzel durmuyordu. Bazı yerler daha koyuydu, bazı yerler daha açıktı, bazı yerlerde bakırlıklar falan kalmıştı. Bir de benim saçım açıldığında civciv sarısı gibi oluyor. Böyle platin gibi, beyaz gibi olmuyor maalesef. O yüzden de yani birkaç sene gri kullanıp sonra tekrar siyaha döndüm. Yani bana en çok yakışan rengin siyah olduğunu düşünüyorum. Zaten seviyordum da siyah saçı. Aslında ilk yaptırdığımda ombre istemiştim ben. Yani dipler siyah, uçlar gri ombre istemiştim.
Bundan işte bir beş altı yıl önce falan. Tabii uçları ben kendi imkanlarımla açınca uçlar da sapsarı oldu. E, tutmadı falan. Kestim ettim derken. Bir ara benim saçlarım küttü, kısacıktı. O da şöyle e, çok yıpranmıştı. Kendi imkanlarımla açmıştım. Sonra kuaför mahvetmişti falan. E, başka bir kuaföre gittik biz. Belki yapabilirler diye. Tabii o da saçlarımın çok yıprandığını ve kesmeleri gerektiğini söyledi. Ben de mecburen <laughs> kestirdim ve bu kadar falandı saçım ya. Uzatana kadar canım çıktı yani. Bayağı anca uzadı. Bu kadar sene. O yüzden boyuna hiçbir şekilde dokunmayı düşünmüyorum. Sadece işte böyle kahkül kesesim vardı. Böyle seyrek kahkül. Kesmişken dedim şuraları da biraz kat atayım, bir volüm vereyim dedim. Böyle bir şey yaptım sonrasında işte. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz? Hoşunuza gitti mi? Şu an biraz bir de yağlı saçlarım. Uğraşınca hemen yağlanıyor. Zaten uğraşmasam bile yağlanıyor. Çünkü çok yağlı. Ya cildim çok yağlı. Açıkçası ben bu halini sevdim. Yani bir iki yıkamada daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha iyi toparlayacak. Kahküller bir tık daha uzayacak. Saçlarım da o arada uzayacak falan. Şu önler zaten birazcık kötü duruyor bence. Jiletleyince üst kısımları birazcık yoğunluğu azaldı haliyle bir tık. Siz nasıl buldunuz yeni saçlarımı? Ben açıkçası sıkılmıştım eski halinden. Gerçekten tam Elvira'nın saçı gibi oldu. Yani biraz daha şöyle kabarık olsa şuralar. <laughs> Bayağı. Zaten gördüğünüz gibi kabartabiliyorum artık. Yani taraksız da kabarabiliyor böyle. Siz ne düşünüyorsunuz peki? Yani yeni saçımı nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Saç kesme serüvenim de bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza gelen herhangi bir fikir ya da öneri varsa lütfen bana yazmayı unutmayın. Ara sıra zaten Instagram storylerinde de paylaşıyorum. Ee, önerileriniz varsa bana yazın şeklinde. Görmek istediğiniz herhangi bir şey varsa, eğlenceli olabileceğini düşündüğünüz herhangi bir konu varsa bana fikir verebilirsiniz. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.